Duygusal açıdan güçlü insanlar duygularını kontrol etme becerisine sahiptir ve bu şekilde hayatlarına anlam katar. Duygularını kontrol edemeyenler ise otomatik pilotta yaşamaya devam eder. Evet, bugüne kadar beynin duygularla ilgili bölümleri nasıl çalışıyor'a kadar oldukça detay bilgi paylaştım. Konuyu biraz uzattığımın farkındayım. Neden bu kadar uzattım ve neden bu kadar detay paylaştım? Çünkü detay olabileceğini düşündüğümüz ya da önemsiz olabileceğini düşündüğümüz bazı bilgileri fark ettiğimizde duygularımızı düzenleme ve olumsuz duygularla boğuşurken onları yönetme anlamında büyük fark yaratabiliyor. İşte bu anlamda artık bugün olumsuz duygu ve düşüncelerle ilgili, yönetmekle ilgili 5 öneri de paylaşıp duygular konusunu kapatıp artık farklı konulara geçeceğim. Evet, ilk adım duygusal çeviklik geliştirme. Duygusal çeviklik geliştirme duyguları yönetme konusunda önemli adımlardan birisi. Aynı zamanda bu başlık altında farklı öneriler de var. İçeriği takip ederken şöyle düşünebilirsiniz. İlk öneri olan duygusal çevikliğin altında kısa kısa farklı öneriler ve daha sonra konuyla ilgili diğer 4 öneri. Evet, bu beceriyi geliştirme konusunda Nevada Üniversitesi psikologlarından Steven Hayes'ın kararlılık ve kabul terapisinden birkaç uygulama sonuçlarını konuşacağız. İlk adım kalıplarınızı tanımak. Bu adıma duygusal çeviklik geliştirmenin ilk adımı da diyebiliriz. Duygu ve düşüncelerinizin oltasına ne zaman yakalandığınızı fark etmek. Bunun için belli uyarılara dikkat edebilirsiniz. Düşüncelerinizin katılaşıp aynı yerde dönüp durması. Sanki eski bir deneyim ısıtılıp tekrar sahneye sürülüyormuş gibi zihnimizin anlattığı hikayenin bayatlamış bir görüntü sunması ve bazı tavırların tanıdık gelmesi. Kimse benimle böyle konuşamaz gibi. Aslında şu ipucundan da yakalayabilirsiniz. Ortam ya da çevre değiştiğinde aynı şekilde düşünmeye devam ediyorsanız onlar sizin kalıplarınızdır. Ve bunları fark ettiğinizde üzerine çalışabilirsiniz. Nasıl çalışabilirsiniz? Örneğin bir olay karşısında her zaman verdiğiniz tepkinin dışında farklı bir tepki vermeyi deneyebilirsiniz. Ya da farklı düşünmeyi deneyebilirsiniz. Ve daha sonraki adım duygu ve düşüncelerinizi etiketlemek. Kafamız duygularımızla ve düşüncelerimizle o kadar kalabalık oluyor ki onları gözlemleyemiyoruz. Etiketlediğimizde daha nesnel bir değerlendirme yapabiliyoruz. Aslında çok basit. Duyguya duygu, düşünceye düşünce diyeceğiz. Evet, basit ama ya bilmiyoruz ya da yapmıyoruz. Böyle işlerde iyi değilim demek yerine böyle işlerde iyi olmadığımı düşünüyorum demek gibi. Ya da işte sürekli yanlış yapıyor ve beni kızdırıyor demek yerine sürekli yanlış yaptığını düşünüyorum ve kızgın hissetmeme neden oluyor. Kızgın hissediyorum demek gibi. Araştırmalar gösteriyor ki bu deneyim sadece insan davranışını ve esenliğini iyileştirmekle kalmıyor. Aynı zamanda beyinde, hücre düzeyinde olumlu biyolojik değişimlerin de önünü açıyor. Örneğin kendimize yaptığımız eleştiriler bir anda dağılabiliyor. Sonraki adım kabullenmek. Duygu ve düşüncelerinize karşı açık bir tutum takınıp deneyimlemek. Derin bir nefes alın ve şu an neler olup bitiyor diye kendinize sorun. İçeride ve dışarıda gerçekte olan ne?
Bunu kendinizi bu şekilde sakinleştirerek sorguladığınızda duygunun ne olduğunu ve duygunun ardındaki nedeni anlayabiliyorsunuz kolaylıkla. Genellikle duygularımızın kaynağı nadiren ilk düşündüğümüz şey oluyor. Örneğin arkadaşınıza sizi aramadığı için düşüncesizin teki o diyerek kızdığınızı düşünün. Bunu biraz incelediğinizde aslında altındaki nedenin size değer vermediğini düşünmeniz ve bunun sonucunda da kırılmanız olduğunu fark edebilirsiniz. İşte duyguya bu şekilde yaklaştığınızda duygusal patlamalar yaşamak, bağırmak, çağırmak, tepki vermek yerine örneğin arkadaşınıza bu durumun size nasıl hissettirdiğini anlatabilirsiniz ve bu sizi, ilişkilerinizi çok başka yere götürür. İşte duygunuzu kabul edip üzerine gittiğinizde bunu bir avantaja çevirebiliyorsunuz. Ve duygusal çeviklik açısından son dikkat edeceğimiz konu değerlerimiz. Aldığınız kararların değerlerinizle örtüşmesine, değerleriniz temelinde düşünmeye dikkat etmenizi öneririm. Duygusal çeviklik açısından da değerler temelinde düşünmek önemli. Duygularımız, düşüncelerimiz sürekli değişebiliyor ama değerlerimiz her an bizimle. Ve değerlerimizle örtüşen eylemlerde bulunduğumuzda içsel kaynaklarımızı çok daha verimli, çok daha iyi kullanabiliyoruz. Şimdi değerler nedir? Değerlerinizi nasıl bulabilirsiniz? Bu konuya çok detay girmeyeceğim. Zaten bu video normalden biraz daha uzun olacak. Eğer bu konuyla ilgilenirseniz bu konuyla ilgili paylaştığım videoların linklerini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Duygusal çevikliği bu şekilde özetleyebilirim. Duygusal çeviklikten sonra olumsuz duygu ve düşünceleri yönetmekle ilgili yapacağım ikinci öneri iç eleştirmen ya da içsel eleştirmenle ilgili. Gerçekten bazen kendimize yaptığımızı en büyük düşmanımız yapmıyor. İçsel eleştirmen dediğimiz şey olumsuza ve yargılamaya odaklanan sestir. Ancak bu konuda ayırmam gerektiğine inandığım önemli bir detay var. Bence burası çok önemli. Kendimize söylediğimiz her şey iç eleştirmenden gelmiyor. Bu konuyu Tanrılar Okulu kitabında antagonist kavramıyla açıklamışlar. Şimdi o konuda çok derine girmeyeceğim. Kısaca kahramanın zıttı, karşıtı diyebiliriz. Kahramanı kahraman yapan şey onun zıttıdır, rakibidir. Aynen bu şekilde iç sesimiz de bizi iyiye yönlendirmeye, mükemmel halimize yönlendirmeye çalışıyor. İşte keşke şöyle değil, öyle ilerleseydin gibi. Bir dahaki sefere aynı olayla karşılaştığımızda onun dediği gibi ilerlemek hep aklımızın bir köşesinde oluyor. Burada olumsuza odaklanmaktan, yargılanmaktan biraz daha farklı bir durum var. Burada bir yol gösterme var. Bunun ayrımını önemsiyorum çünkü gelişim fırsatı sunuyor. İşte örneğin sunum yapacağım zaman, insanların önüne çıkacağım zaman keşke şurayı biraz daha çalışsaydım dediğinde içsel ses bir dahaki sunuma hazırlanırken o detaylara dikkat etmeyi aklınızda tutuyorsunuz. Eleştirmen iç sese gelirsek sayesinde kendimizi, hayatımızı başarısızlık ve memnuniyetsizlik çerçevesinden görüyoruz. Aslında amacı bizi bilinmezden, bilinmezliklerden korumak. Çünkü tanımadığımız her şey bizim için bir tehdittir. Ego gibi düşünebilirsiniz. Niyeti iyi ama yöntemleri kötü.
Uzun süre iç eleştirmene maruz kaldığımızda duygusal ve fiziksel sağlığımız ve öz saygımız olumsuz etkilenebiliyor. Peki çözüm yolu ne? İçsel eleştirmemizin bir amacı var. Bu amacı anlamamız, söyledikleriyle ilgili farkındalık kazanmamız ve bir iç diyalog oluşturmamız gerekiyor. Örneğin bilge ben olsaydı ne söylerdi şeklinde düşünebilirsiniz. Bu benim koçluk eğitiminde öğrendiğim ve çok sevdiğim bir yöntemdir. Ya da çok sevdiğiniz birisi gelip ya kendime böyle şeyler söylerken buluyorum deseydi ona nasıl yorumlar yapardınız, ne önerirdiniz? Bunu düşünebilirsiniz. Bu aynı zamanda bir öz şefkat çalışması ve içsel eleştirmenimize karşı öz şefkate ihtiyacımız var. Ancak burada bir detayın altını önemli çizmek istiyorum. Burada sadece söylemek için, söylemiş olmak için söylemiyoruz. İnanacağımız şeyleri bulacağız. Örneğin sizin için çok önemli toplantıya geç kaldınız ve içsel eleştirmen konuşmaya başladı. Hiçbir şey düzgün yapamıyorum, beceriksizin tekiyim, yine geç kaldım. Şimdi bu durumda fark edeceğimiz farkındalık, söyledikleriyle ilgili fark edeceğimiz şey şu olabilir. Eleştirel ebeveynleriniz olmuştur. Sizi sürekli eleştirerek büyütmüşlerdir ve bunun sonucunda da ben beceriksizim gibi bir inanç geliştirmişsinizdir. Şimdi bunu fark ettikten sonra oluşturacağınız içsel diyalog da şu olabilir. Her şeyi de beceremiyor değilim. Yaptığım iyi şeyler de var. Dakik olmak beni bu kadar rahatsız ediyorsa, yani dakik olamamak beni bu kadar rahatsız ediyorsa bu konuda biraz çalışabilirim. Şimdi bazı insanlar ben gerçekten beceriksizim, gerçekten hiçbir şeyi düzgün yapamıyorum diyor. Öncelikle dünyada öyle bir insan yok. Herkesin mutlaka iyi yaptığı şeyler var. Şimdi burada yine önemli bir detay. Bu tür söylediğimiz şeylere inanmak için eylemle kendimize kanıt sunmamız gerekiyor. İşte böyle bir durumda becerdiğimiz şeyleri bir böyle aklımızda en azından sıralayabiliriz. Evet, üçüncü önerim duyguyu anlamakla ilgili. Duygusal bir tepki verdiğinizde duygunun ne olduğunu ve bu duygunun ardındaki nedeni anlamaya çalışın. Bunları en açıklayıcı sözcüklerle tanımlamaya çalışın ve ardından bu durumda ne yapmak istediğinize karar verin. Şimdi biraz sonra bir öneri daha paylaşacağım. Onunla bu karıştırılabilir. Burada sadece tanım yapıyoruz. En açıklayıcı şekilde duygunun tanımını yapmaya çalışıyoruz. Hissettiğimiz duyguyu ne kadar açıklayıcı bir şekilde tanımlarsak duygunun ne olduğunu ve nereden geldiğini anlamak da kolay oluyor. Aynı zamanda eğer başkalarına duygularınızı ifade etmekte zorlanan biriyseniz bu konuda da yardımcı oluyor. Örneğin bir tartışmada hissettiğiniz duyguyu öfke olarak tanımlayabilirsiniz. Ama ardındaki nedeni anlamaya çalıştığınızda karşınızdaki kişi sizi dinlemediği için kırgınlık hissettiğinizi fark edebilirsiniz. Ve işte bu tüm hikayeyi değiştirir. Bu konuda hissettiğim temel duygu ne? Bu duygu nereden geliyor? Beni korkutan, kızdıran, hayal kırıklığına uğratan şeyler hakkında neyin doğru olduğuna inanıyorum. Bu soruları biraz düşündüğünüzde duygularınızı tetikleyen hikayeleri ortaya çıkarırsınız. Bununla ilgili Harvard Business Review dergisine rastladığım bir örneği paylaşmak istiyorum. Kıdemli bir yönetici yoğun duygusal tepkisini kızgınlık olarak tanımlıyor. Ve bu duyguyu biraz sorguladığında altta yatan hikayeyi fark ediyor.
Şirketi, çalıştığı iş yeri bir değişim sürecinde ve bu değişim sürecinde kendisini güçsüz ve değişimin bir kurbanıymış gibi hissediyor. Peki bunu fark etmek ne işe yarıyor? Duygusal tepkinizi ve kendinize anlattığınız hikayeyi gerçeklerden, gerçek olandan ayırmanızı sağlar. Şimdi bu örnekteki yönetici bunu fark ettiğinde değişim sürecinde bir lider olarak rol almaya karar veriyor ve kendisine birkaç seçenek belirliyor. Baktığınız zaman bu durum aslında bir zihniyet değişikliğine de neden oluyor. Ve hem kendi kariyeri için hem de iş yeri için fırsatlar yaratacak sorumluluklara odaklanıyor. Aslında bu şekilde ilerleyerek iki şey birden yapıyoruz. Hem duygularımızı anlamaya odaklanıyoruz hem de kendimize anlattığımız hikayeyi daha güçlü, daha olumlu bir hikayeyle değiştirmiş oluyoruz. Dördüncü önerim olanı isimlendirmek. Hissettiğimiz duyguyu kendi adımıza tanımlamak bile amigdalanın sakinleşmesini sağlıyor. John Gottman'a göre bunun nedeni duyguyu telaffuz ettiğimizde, isimlendirdiğimizde dil ve mantık merkezi olan sol beyin harekete geçiyor ve bu sakinleşmemizi ve odaklanmamızı sağlıyor. Yani bizi ateşleyen sağ duygusal bölge, duygusal beyin sakinleşiyor ve mantık merkezleri harekete geçiyor. Kontrolü ele alıyor. Evet, biraz önce iki öneri karışabilir demiştim. Orada duyguyu kendimize tanımlıyoruz. Burada duygu ile ilgili içimizi döküyoruz. Biraz daha fazla konuşuyoruz duygu ile ilgili. Burada isimlendirmekle kastettiğim şey şu an gergin hissediyorumla başlayıp o duygu ile ilgili konuşmak. Böylece enerjiyi beynin hisseden bölümünden yöneten bölümüne, böyle yöneten kısmına kaydırıyoruz. Şu oluyor yani, düşünen beyin duyguyu izliyor ve duygusal beyin üzerine kontrol sahibi oluyor. Bu da yaşadığımız duyguyu gözlemlememizi sağlıyor ve bunun sonucu olarak da kendimizi kaybetmek yerine yaşadığımız deneyimin farkında oluyoruz. Psikolog James Pennebaker'ın yaptığı bir dizi deney sonucunda sürekli kafalarını meşgul eden düşüncelerle ya da duygularla ilgili konuşan insanlarda bir takım tıbbi olumlu etkiler gözlemlenmiş. 5 gün boyunca günde 15-20 dakika sürekli aklınızı meşgul eden deneyimleri ya da endişelerinizi, duyguları konuşmak zorunda değilsiniz. Herkes konuşmaktan hoşlanmayabilir. Yazın. Bunu yapanlar da bağışıklıklarını güçlenme ve daha az doktor kontrolüne ihtiyaç gibi bir takım olumlu sonuçlar gözlemlenmiş. Özellikle en çalkantılı duygularından bahsedenlerin bağışıklıklarındaki iyileşme daha güçlü olmuş. Evet, konuşmak istemeyebilirsiniz, yazabilirsiniz de dedim. Yazdığınızda aynı zamanda kalıplarınızı daha iyi anlarsınız ve duygularınız korkutucu olmaktan çıkıp yönetilebilir bir hale gelir. Evet, bu arada ayrıca pozitif duygu ve düşüncelerinize de odaklanabilirsiniz. Bunları da yazabilirsiniz. Çünkü her aksiyon beyindeki nöral aktivitenin bir modeli.
Yani bir davranışı ne kadar çok tekrarlarsanız, örneğin pozitif duygu ve düşüncelerinizi ne kadar çok yazarsanız nöral yollar kuvvetleniyor ve beynin onlara erişimi kolaylaşıyor. Bu pratiği yaptıkça olumlu duygulara, düşüncelere ve hatta anılara ulaşım kolaylaşacak. Araştırmalar zorlu bir deneyime ilişkin görüşlerimizi yazmanın, yazdıklarımızı kimseye göstermeyecek olsak bile fizyolojik tepkiselliği azalttığını ve esenlik duygusunu arttırabildiğini ortaya koyuyor. Ve son önerim farkındalık uygulamaları. Farkındalık pratiklerinde çok başarılı olduğum söylenemez. Daha doğrusu çok takip etmiyorum. Yaptığım bir meditasyon çeşidi var ve bildiğim bazı konular var. Tüm içeriklerimde olduğu gibi bu şekilde bildiklerimle ve yaptıklarımla ilerleyeceğim. Günde 10 ile 20 dakika farkındalık egzersizi yaptığınızda bu beyninizin olumsuz duyguları yöneten kısmının güçlenmesini sağlıyor. Daha az tetikleniyorsunuz. Tetiklendiğinizde durum daha zayıf oluyor ve daha hızlı iyileşiyorsunuz. Bilişsel bilimde dayanıklılığın tanımı üzüntünün zirvesinden sakinliğe dönmenin ne kadar sürdüğü. Yani bu eğilim ne kadar hızlı olursa o kadar dayanıklı oluyorsunuz. Meditasyon bir zihin eğitimi, aynı zamanda duygu yönetimi. Richard Davidson'ın yaptığı araştırmaya göre ne kadar çok meditasyon yaparsanız sol prefrontal korteksteki üzücü duyguları engelleme ve yönetme merkezlerinin o kadar güçlendiği ortaya çıkmış. Daniel Goleman da Karakteri Değiştirmek kitabı için 600'den fazla meditasyon çeşidini incelemiş. Bilim insanları insanlar meditasyon yaparken beyinlerini gözlemlemişler ve beyin tepkilerini ölçmüşler. Dalai Lama ile de yine bir işbirliği yaparak bu çalışmayı yapmışlar. Bunun sonucu olarak bilimsel açıdan meditasyonun bilişsel ve duygusal becerilerimize olumlu etkisi ispatlanmış durumda. Diğer yandan meditasyon sayesinde bilgiyi daha iyi alıyoruz ve daha iyi kararlar veriyoruz. Daniel Goleman nasıl yapıyorsanız yapın, en iyi meditasyon sizin yaptığınız meditasyon diyor. Bu basit bir nefes meditasyonu da olabilir. Gözlerinizi kapatın, dik ve rahat oturun. Odaklanmak için dik oturuyoruz ve nefesinize odaklanın. Tam bir nefes alın, tam bir nefes verin ve boşluk. Ve daha sonra diğer nefese geçin. Şimdi elbette burada zihniniz gezinecek. Zihninizin gezindiğini fark ettiğinizde odağınızı, dikkatinizi tekrar nefesinize verin. Evet, şimdi videoyu kapatırken neyle uğraşacağınızı da söyleyeyim. Bu becerileri geliştirmek ve alışkanlığa dönüştürmek için deneyimleyeceğiniz anlar, aynı zamanda buna en kapalı olduğunuz duyguları en yoğun hissettiğiniz anlar. Çok kızgınsınız diyelim ki, o esnada kalp atışınız artıyor, sinirden elleriniz titriyor. Siz ise karşınızdakini yargılamadan sakin bir şekilde dinlemeye ve öz denetim sahibi olmaya çalışıyorsunuz. İşte buradaki ipucu şu, erişim kolaylaşana kadar, bu beceriye erişim kolaylaşana kadar, alışkanlık haline gelene kadar bu pratikleri yapmak. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.